Bugün hava soğuk ve yağışlı. Buradan herkese selam olsun. Özellikle abonelerime. Evet, dört yüz tane, dört yüz küsür abonem var ama benim için gurur kaynağı. Binlerce de olsa iyi olurdu ama olmuyor. Benim bu YouTube'da bu videoları çekme sebebim, YouTube bir ansiklopedi dedim. Ansiklopediye bir nebze de olsa kat, katkım olsun diye uğraşıyorum. Şimdi bu arabayla ilgili merak edilenler var. Alacak olanlara en azından bir nebze de faydam olur diye çekiyorum. Belki bu videom son olur. Belki bir fark olur. Tekrar yardımcı olmak amacıyla size bir video daha çekerim. Şimdi tarihten gireceğim. Tarih tekerrürden ibarettir derler. Bu araçlar güçsüz, basit, elektrikli, yeni giren bir araç. Fakat ilk benzinli arabayı e, Carl Benz üretmiş ve hanımı ilk deneme seferinde benzin istasyonları olmadığı için e, yolda kalmış ve bir eczaneden, o zamanlar benzinlik yok, bir eczaneden yakıt almış, yoluna devam etmiş. O zamanlar eleştirili çok, buharlı makineler üst düzey kullanılıyor. Lokomotifler çekiliyor, güç harikası. Hala da öyle. Ee, benzinli araç işte yokuş çıkmaz, işte yakıtı sıkıntılı, yok patlar çatlar. Şu anda da bu araçlar hakkında böyle yorumlar yapılmakta. Şimdi ben araca döneyim, fazla teferruata girmeyeyim, video uzun olacak anlaşılan. Şimdi Kuba City'nin arkasında bir bagajı var. Bagaj bence kullanışlı. Olmamasından on kat iyi. Varlığı yeter. Küçük ama içine bayağı bir şey almakta. Yani bu, bu seviyede olan araçlarda bu bagaj olayı yok. Bu ilk. Kaportası plastik. Üstten alta kadar. Plastiklerin tamamı boyalı. Ee, yani tampon boyasız gibi görünse de tampon da boyalı. Hatta siyah simli bir boya var üstünde. Hissedilir yani, güneşte parlıyor. Şimdi artılarına eksilerine gireyim. Plastik.
Saç olmasından plastik olması iyi. Bir, çürümez. İki, saç yamulduğu zaman, yani bir kaza anında uzama yapar, düzeltmesi zordur. Bu kırılır, çatlar, yapıştırması kolaydır. Valla bir vlog şeklinde sırayla gideyim. Önce şunu söyleyeyim. Şu tampondaki nikelaj plastik çıtayı ben taktım. Çamurluk ağzındaki plastik nikelajı ben taktım. Artı aksesuar olarak. Sırayla dönelim aracın etrafında. Sol kapında herhangi bir elektrik aksamı yok. Bu kapı manuel kullanılıyor. Evet, araçta alarm var. Alarm olduğu için devreye girdi. Bu kapıyı manuel yapmışlar. Alarmla bilgisi yok. Manuel olarak içeriden veya dışarıdan kendiniz kilitleyip kendiniz açıyorsunuz. Fakat sağ kapı elektrikli, uzaktan kumandayla açılıp kapanıyor. Onun da manuel kapatma şansınız yok. Ancak içeriden kilitleyebilirsiniz. Menteşeleri sağlam. Aynalar elektrikli falan değil, manuel. Ee, irelti. Fakat iş görüyor mu? İş görüyor. Arkayı gösteriyor mu? Gösteriyor. Bir sıkıntısı yok. Jantlarımız alüminyum alaşımlı. E, disklerimiz, frenlerimiz disk fren. E, lastiklerimiz vallahi yavaş gittiği için mi artık bilemeyeceğim. Pek Çin malı lastikler randımanlı ve kullanışlı değildir ama bunlarda herhangi bir kayma veya fren bastığı zaman sürüklenme olayı yok. Efendim e, darbelere dayanıyor mu diyecektim. Şimdi dikkatimi çekti. Bir kalasın üstünden atlamıştım. Herhalde o zaman oldu. Hafif jantımız ezilmiş. Şu anda balans yapmadı. Düzeltilebilecek konumda. Düzeltiriz onu. Ön takımı sağlam. Yolda gezme yapmıyor. Rüzgarda veya ıslak bir suya girdiğinizde dalma yapmıyor. Fakat direksiyon hissiyatı ara, araba gibi değil. Zaten siz bundan araba performansı beklerseniz yanılırsınız. Bu ruhsatta da bisiklet olarak geçmekte. Gelin biz bunu kapalı bisiklet olarak görelim. Elektrikli olarak görelim. Beklentimizi azaltalım ki memnun kalır mıyız kalmaz mıyız tartışılır.
Aydınlatma mükemmel. Yani gece mükemmel aydınlatıyor. E, farları güzel, dekor güzel. Üstte şerit halinde e, gündüz ışıkları var. E, sinyaller sağda ve solda bulunmakta. Aydınlatmada hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Dönelim. Üstte bir sunroofumuz var. Açılıyor. Güzel havalandırma yaz için ideal. Arkada sunroof şeklinde bir geriye açılan camımız var. Şarj ünitemiz kapaklı, güzel, su sızdırmaz. Buralarda herhangi bir sorunu yok. Dediğim gibi burası uzaktan kumandayla kapanıp açılabiliyor. Kilitlendi. Ama sol kapı kesinlikle e, açılıp kapanmıyor. Aracın içine geçelim. Benim aracımda herhangi bir su sızdırma olayı olmadı. Bir sıkıntı yaşamadım. Yaşayanlar var mı? Evet var. Ama çözdüler mi? Çözdüler zannederim. Bunun en büyük avantajı kapalı olması, kısa mesafede çok iyi iş görmesi. Arka koltuğumuzun altında akülerimiz var. Şu vidaları açtığınız takdirde akü yuvasını göreceksiniz. Burada sorun şu. Şu arabanın altı komple kapalı plastik. Ön taraftan aldığı rüzgarı bu akü boşluğundan, şu arabanın arka kısmından ta ensenize vuruyor. Ben buradaki hava kanal deliğini bir şekilde kapattım. Üstü de kapattım yalıtım malzemesiyle. Fakat yalıtım malzemesi plastiğe tutsa da üstteki beze tutmadı. Yani bunun için farklı bir uygulama yapacağım. Ne yapacağım? Şu koltuğun şu kısmından bir koridor var yukarı çıkan. Yani bir boş boş kutu bu araba zaten ya. Buraya bir sünger, bir yatak süngeri bulup kesip şu ara boşluğu doldurduğum zaman şu üst kısma gelen hava akımını kesmeyi düşünüyorum. Bir müddet e, kestim fakat dediğim gibi üst beze izolasyon malzemesi yapışmadığı için e, hava akımı oluşmakta.
Yaptığım işlemlerden biri de şu kapı eşiğinden arkaya girip çıkanlar e, devamlı ayaklarını sürtmekte. Burası boyalı olduğu için zedelenmekte. Buraya bir folyo yapıştırdım. Fa- faydası olacaktır. Dediğim gibi ayak kısmına bir saç, tam bir paspas gibi bir şey koydum. Siz lastik de koyabilirsiniz. Çünkü o ayağınız orada yürüdüğü müddetçe oraya zarar verecektir. Hoş olmayacak bir zarar. E, paspasımız orijinal geliyor. Fakat bunu elbise gibi komple koltuğun üstünden giydirmişler. Temizlik esnasında koltuğun üstünden aşırtmanız lazım. Paspasın içindeki bütün pislik e, her yere dökülüyor. Yani paspas o anlık temizlik esnasında çıkarması ve koyması bence sıkıntılı. Onu şuralardan kesip cırtla birleştirip iki parça halinde yapmayı düşünüyorum. Çünkü çıkartması ve temizlemesi zor oluyor. Koltuğumuz hoş gözüküyor. Fakat bildiğiniz araba koltukları kadar rahat olduğunu sanmıyorum. Ha, rahatsız bir koltuk mu? Kesinlikle değil. Emniyet kemeri zaten koltuğa bağlı. Bu araçlarda emniyet kemeri zorunluluğu da yok. Takarsınız takmazsınız bilmiyorum ama koltuğa takılan emniyet kemeri ne kadar sağlıklı tartışılır. Artı dediğim gibi şu kapı kısmında gergi yerleri vardı. Gördüğünüz gibi. Alttaki yer kablo, yani kapının camına ve kilidine giden kablonun koruma kılıfı. Üsttekini ben yaptım. Bu eski bir pantolon kemerini kestim. Deldim. Vidaladım. Bunu yapın. Çünkü rüzgarlı bir havada kapı da büyük. Eğer aniden fark etmeden kapıyı açarsanız menteşelere zarar vereceğiniz kesin. Bunu düşünmüş Çinli ama takmamış. Neyse onu biz taktık, hallettik. Aksesuar olarak direksiyona bir kılıf diktim. Bu deri kılıflar çok ucuz ve yapımı kolay. Yani bilmeyene zordur belki ama kılıflar çok orijinal duruyor. Ben kılıf takıyorum kardeşim. Hem direksiyon kalınlaşıyor, elime daha iyi oturuyor, hem de güzel duruyor. Aracın içine geçelim.
Evet, yüzde seksen buhar yapacaktır. Evet, araçta bir buhar sorunu var. Havalandırma ve fan sistemi bu buharı kaldırmıyor. Ama camımız yakın. Bir bez yardımıyla siliyoruz. Ve tıraş köpüğünün e, denemedim. Deneyeceğim. Bu buharı engellediği söyleniyor. Yapacağım. Kontak açtığınız zaman ekranda welcome yazısı gözüküp devreye giriyor. Ekrana gelelim. Sırayla gidelim. Şimdi kardeşim bin iki yüz kilometre yapmışız. Şimdi bu yüzde yüz diyor ya. O düzgün çalışmıyor. Altta da yetmiş dokuz nokta iki, yani şu anda şarjı tam. O da düzgün çalışmıyor bence. Yani arabanın piliyle bitmesiyle ilgili bir veri vermiyor size. Ha, ben sıcak havalarda altmış volta kadar düştü bu voltaj. Araç e, performansı düştü. Şu anda soğuk havalarda altmış iki volta düştüğü an performansı düşüyor. Yokuş yukarı giderken işte o yüzde yüz, yüzde elli, yüzde on beş, yüzde yirmi oluyor. İşte düz yola çıktığınız zaman yüzde seksen, yüzde doksana çıkıyor. Ne anlatıyor ben anlamıyorum. Teybimizde herhangi bir gösterge yok. Ortada aracın logosu var. Tabii Kuba değil, aracın logosu böyle bir logo. Firma adı aklımda değil, Çin malı. Zaten yandaki etikette de bariz bir şekilde Çinli etiketi. Kuba yerli araba diye bunu getiriyor işte, vergiden kaçırmak için vesaire. Aklı sıra ucuza mal etmek için. Evet, ucuza mal ediyorlar ama bize satarken o ucuza mal ettikleri olayı bize yansıtmıyorlar. Yani haydayıp duruyorlar. Yani bu araçlar değerinin kat kat üstünde satılmakta. Bu saati ben taktım. Normal efendim Trendyol'da N on birde satılan ufak saat. Altında masa üstüne koymaya bir bağlantısı vardı. Isıttım, kıvırdım. O, burası boş, kapalı. Burasını tahminim araçta bir elektronik klima takma yeri bu. Ama bu araçta klima olmadığı için direkt takılmış. E, bu aracın lityum pilli versiyonları vardır, şu vardır, bu vardır. Bu araç jel akülü. Zaten ne klima kaldırır, ne kalorifer kaldırır. Kaloriferi açtığınız an ben denedim. Yokuşta yarı yarıya hızı düşüyor. Yani kaloriferi var ama unutun. Camlardan buharı bile atmıyor. Isıtır mı arabanın içini? Evet ısıtır ama performansınız da düşüyor. Bilginiz olsun. Şekil şükül itibariyle şoför kabini Geniş. Yani normal bir arabaya göre de geniş. Yan tarafımda e, bayağı çanta vesaire koymaya yerlerim var. Ben buraya pazar poşetlerimi falan, işte bir çantamı, işte bilgisayarımı, şuyumu ayak ucuma kadar koyabilmekteyim. Yani bu yan taraf komple bagaj olarak kullanılmakta. Ami'de de böyle zaten. Yani sağdaki sürücünün önü e, bagaj. Fakat e, hani kötü kötü de Ami çok iyi de. Yani bu arabanın iç hacmi Ami'ye beş basar. Niye basar? Bagajı var. Yanları bagaj alıyor. Arkaya iki kişi alıyor. E, Ami bir kişi alıyor. Selamünaleyküm. Öne de pazar çantası koydun. Ami'nin de olayı bitti. Şu araca bence bir lityum pil takılıydı. on numara beş yıldızlı. Kontağa gelelim tekrardan. Kontağı kapattığınız zaman araba felç olur. Her şey bitiyor. Yani şu dörtlü bile çalışmıyor. Yani kontak kontak değil, ana şalter mübarek. Bu yanlış. Ben araba kapalı konumdayken teybimi falan kullanmak isterim. Yok, kullanamaz. Yani kapattığınız zaman teyip bile hafızasını bile yemekte yani. Öyle, öyle düşünün. Gelelim göstergeye. Teybin sol tuşuna bastığınız zaman ekranda bakın close diyor. Bir süre basınca açılıyor. Direkt radyoda. Efendim bir daha basarsanız sesi kapatıyor. Yan memory tuşundan efendime söyleyeyim flash disk, efendime söyleyeyim film, artık o da flash'tan herhalde o göz, görüntü olarak ekranda video seyredebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim e, Bluetooth'a bağlanabiliyorsunuz. Tekrar radyo dönüyor. E, bunu geçelim. Şu sağ memory tuşuna sürekli bastığınız zaman tribe geçiyor. Geçmedi. Demek ki radyo açıkken geçmiyormuş. Kapatalım. Evet, şuna devamlı bastığınız zaman gene geçmedi. <laughs> Kapatalım. Açalım tekrar. Demek ki ilk açılışta mı trip ayarları oluyor bilmiyorum. Açtım.
Belki de yürüyünce geçiyor. Neyse. Bu teybin sağ memory tuşuna e, bastığınız zaman e, trip ayarlarına geçiyor. Bir daha basarsanız kilometreyi sıfırlıyor. Gideceğiniz kilometreyi ölçebiliyorsunuz. Göstergede hız normal gösteriyor. Görüntüsü, dekoru güzel ama e, size verdiği veriler kilometre ve hızdan öte gitmez. Açık konuşayım. Yani ne kadar pilim kaldı, daha gider miyim, gitmez miyim? O biraz Allah'a kalmış. Sileceklerimize gelelim. Kolu çektiğiniz zaman su fıskiyesi devreye giriyor. Kolu yukarı ittiğiniz zaman devamlı çalışıyor. Yani bunda fasılalı çalışma ve zaman ayarı yok. Ha, kolda yeri var mı? Var. Çünkü bakın boş. Bu herhalde fasılalı çalışma. Hızlı devri var. Pek de hızlanmıyor. Yani aç kapı anahtarı gibi bir şey bu. Sol tarafa geçiyorum. Farları yakıyor. İlk adım park, ikinci adım far. Uzun kısa buradan. Bu pek önemli bir şey değil. Geri viteste kamera var. Geri vitesimize takalım. Evet, geri vites kısmi olarak işe yarıyor. Görüntüyü geç veriyor. Ee, ona güvenip de geri geri gelirseniz yavaş yavaş gelin. Çünkü bir anda duvarla buluştuktan sonra görüntünün geç gelmesinden ötürü çarpabilirsiniz. Dikkatli olun. Bu sol tarafta bir boş kutu var. Telefonunuzu koyabilirsiniz. Burada U S B şarj yeri var. Yanda bir çakmaklık var. Başka da bir şey yok. Burada da su fıskiyesi, silecek su fıskiyesine su koyacağınız yer var. Evet, bu saçma olmuş. Buradan su koymanız deve endek atlatmaktan zor. Şurada küçücük bir delik var. Devamlı hava yapmakta. Yani tam bir eziyet yani. Görsel olarak yapılmış, pek işlevsel değil. Ha, suyu ben bir kola şişesinin ucuna bir boru taktım falan, ince soktum falan, öyle doldurdum. Öbür türlü sürekli taşmakta. Kullanışlı değil. Oturduğumuz yerden aynalar arkayı güzel göstermekte. Pek sıkıntı yaşamadım. İçinden çıkan bir yapıştırmalı dikiz aynası vardı. Evet. Kısmi olarak arkayı göstermekte. Ben sağ köşeyi tercih ettim. Yani gerçi arkayı görmenize de pek gerek yok. Ben şey yaptım. Arkadakiyle görüşme konuşurken kullanıyorum. Tavan öne doğru açılıyor.
Kapanıyor. Vallahi vlog halinde çektim. Camlarımız elektrikli, sağ sol. Güzel çalışıyor. Dediğim gibi arkaya iki kişi rahat sığıyor. Ben bu araçtan memnunum. Beklentinize bağlı araba performansı beklerseniz kesinlikle yanılırsınız. Ben bunu kapalı bisiklet olarak görüyorum. Akülü bisiklet olarak. Çok güzel işimi görüyor. Şöyle düşünün. Otomatik bir av tüfeğiniz var. O benzinli aracınız olsun. O çifte. Doldur, boşalt. Doldur, boşalt. Gideceğim yere gitmeden önce dolduruyorum. İşimi görüp geliyorum. Tekrar dolduruyorum. Ee, bu ay kredi kartında ekstremde e, yakıt masrafını görmeyince hoşuma gitti. Çünkü aylık yaklaşık üç bin lira yakıt harcıyordum. Bu da benim aile ekonomime yardımcı oldu. Artılar olduğu kadar eksileri var. Değerlendirme sizin. Baştan sözüm, baştan söylediğim gibi e, benzin örneğini gösterdim. Bu araçlarda sıkıntı çok. Zaman içerisinde gidilecek. A noktasından B noktasına e, giderken kullanılacak bir araç olma yolunda. Artık benzinli araçlarınızı unutun derim. Biz görür müyüz, görmez miyiz bilmiyorum ama Türkiye bu kafada giderken, Avrupa drone uçarken biz hala bunları yapabilir miyiz diye tartışacağız anlaşılan. Vlog şeklinde çekim yaptım. Eksilerim olmuş olabilir, e, anlatmadıklarım olabilir, merak ettikleriniz olabilir. Alta yazarsanız cevap yazmaya gayret ederim. Almayı düşünenlerin bilgisine ben memnunum ama bazı şeyler görecelidir. Benim memnun olduğum yerde siz memnuniyetsiz olabilirsiniz. Memnun olmayacak vatandaşlara Tesla almalarını tavsiye edelim. Onlar kendi kendine otobanda da gitmekte. Bu arada burada bir tavan lambası var. Güzel, aydınlatıyor. Kışın soğuğunda, ayazında ben bir araba konforu yaşayaraktan e, işimi görüyorum ve yakıt yakmıyorum. Bütün olay budur. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.